Herkese merhaba. Yeniden ben. Bugün çok daha farklı bir konseptle benim en sevdiğim tatlılardan biri olan sürpriz tatlımızı Anneler Günü'ne modifiye ederek anneme sürpriz hazırlıyorum. Anneme sürpriz hazırlıyorum dediysem bu arada kendisini buradan zor çıkardım. Ne yapacağımı biliyor aslında ama nasıl yapacağımı bilmiyor. Bu işin tamamen içinde olmak istedi işte. Şurayı toplayayım, burayı toplayayım. İzin vermedim. Tamamen benim yapacağım bir iş olması için. Yapacağım tatlının ismi pastane adıyla beze. Benim küçüklüğümde Malatya'da tavuk sütü olarak satılırdı. Özellikle Malatyalılar çok iyi bilir ki küçüklüğümüzde Afra vardı. Afra'da ben gidip böyle marketin yolunda aa lütfen tavuk sütü alalım diye çok zaman isterdim bunu. Çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Yani her zaman yaparım. Ama bu sefer annem için çok daha farklı bir kombinasyonla yapacağım. Bakalım. Çok az malzemeli, çok pratik. Sadece fırında kalması biraz uzun süren bir tatlı olması. Bu videoya başlamadan evvel ben ellerimi yıkadım. Ee, çok güzel dezenfekte ettim kendimi. Öncelikle önlük takıyorum. Evet, önlüğümü takarken çok heyecanlıyım. Ne yapacağımı bir tekrar kestireyim. Evet, malzemelerden başlayalım. Tarifimiz şöyle olacak. İki tane yumurta akımız var. Biraz da toz şekerimiz var. Ama iki tane yumurta akımız yaklaşık altmış beş grama denk geldi. Bu sizin iki tane yumurta akınızın ağırlığı ne kadar olacağına bağlı olarak değişecektir. Evinizde terazi varsa muhakkak kullanın. altmış beş gram yumurta akının iki katı kadar toz şeker kullanıyoruz. Yani sizin yumurta akınız yetmiş gram gelirse toz şekerinizi yüz kırk gram olarak kullanabilirsiniz. Böyle. Yani benim şu anda yüz otuz beş gram toz şekerim, altmış beş gram yumurta akım bulunmakta. Birazcık tuz kullanacağız ve ben renkli gıda boyası kullanacağım. Hangi renk kullanacağım? Kırmızı kullanacağım çünkü ben kırmızıyı çok seviyorum. Öncelikle yumurta akımı kesinlikle cam bir kap olmasına dikkat edin. Yumurta aklarınızı eğer cam kaplarda çırparsanız daha iyi çırpılacaktır, daha köpük köpük olacaktır. Evet, bunu yapmayın. Ben şimdi en yüksek ayarda yapacağım. Çünkü bunun köpük kıvamında olmasını istiyorum. Yapacağım şey aslında bir merenk.
Ben şimdi size kıvamını göstermek istiyorum. Böyle bir kıvam olduktan sonra içerisine yavaş yavaş şekeri koymaya başlıyoruz. Üçer dörder parça halinde. Bunu en hızlı da çalıştıracağız. Şu zamana kadar unuttuğum bir şey oldu. Yumurtanın akı ilk kabarmaya başladığında şeker karıştırmadan birazcık tuz ekleseydim iyi olacaktı. Ama unuttuğum için artık şekeri de eklediğim için tuzu listeden çıkarıyoruz. Siz buna dikkat ederseniz süper olacak. Şimdi devam ediyorum. Bunun kıvamını güzel yapabilmek için gerçekten çok iyi çırpmak gerekiyor. Çok iyi çırpmadığınız zaman ne yazık ki şeker içerisinde düzgün karışmadığı için daha sonra ağzımıza böyle şeker parçaları geldiği zaman hiç hoş olmuyor. Bir de şey çok komik. Dünyanın en kolay tarifini size burada sanki çok zor bir şey anlatıyormuşum <laughs> gibi hissediyorum. Ama anlatmak çok zormuş gerçekten. Böyle yapmayın. Sevgili diyetisyenim Ezgi Osmanoğlu, ee, hocam görüyorsanız bizi buradan bu tarifi, yani çok kızacağınızı biliyorum bu tarifi ama neyle gönlümüzde şekeri düştü. Size şimdi kıvamının olduğunu göstermek istiyorum. Fişten çekmem lazım. Geliyoruz. Bakın bunu kaldırdığımız zaman bu şekilde dalga olması gerekiyor. Bu artık merengimizin olduğunu bize gösteriyor. Şimdi e, acaba başüstü test <laughs> deneyelim mi? Bilemedim biraz aslında. Hadi bir de başüstü test deneyelim. Bence dökülmeyecek. Sizce dökülecek mi? Hadi bakalım. Ne? Korktum ama olmadı. <laughs> Hadi bir kere daha.
Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde olmuyor, dökülmüyor. <laughs> Demek ki merengimiz başarılı. Şimdi e, bir spatula yardımıyla çırpıcının üstünde kalanları alacağım. Annem bunu göstermişti bir şekilde. Evet. Ben böyle bir şeylerin üstünde ziyan olup yıkanan gıdalara çok üzülüyorum. Bunun bir israf türü olduğunu düşünüyorum ve israf etmekten hiç hoşlanmayan biri olarak bu konuya takıntılıyım gerçekten. kırk beş dakika boyunca şu ikisini temizleyebilirim ama bugün sanırım bu kadar yapamayacağım. Tabii ki <laughs> hep yapmayı istediğim bir harekettir. Şak diye atıyorlar ya böyle. Neyse. Şimdilik burayı şöylece bir toparlayalım. Ben bu spatulayı gerçekten aşığım. Çok seviyorum. Ikea'dan almıştık. Ikea'dan herkes <laughs> kesin alsın. Bu çok güzel bir şey. Şimdi e, gıda boyasını bulup hemen geliyorum. Gıda boyamı buldum. Kırmızı sıvı gıda boyası kullanıyoruz. Biz bunu Metro'dan almıştık. Önce beyazı biraz şekilli olarak tepsiye sıkacağım. O yüzden sıkma torbamı ayarlayacağım. Daha sonra kırmızı ile yaptığım merengimi sıkma torbasına alarak sıkma torbasından tepsiye şekilli bir şekilde sıkacağım. Bunun hep nasıl çalıştığını unutuyorum. Dolayısıyla <laughs> Allah'ım bana yardım et. Gerçekten. Sanırım böyle oluyor. Harikulade. Başardım. Ee, biraz kesmem mi lazımdı peki öncesinde o zaman? Bir makas aracılığıyla buna bir çözüm yaratacağım. Gayet şu anda başardım ya. <laughs> Aferin kız sana Melis. Aferin kız sana. Şimdi şu sıkma torbasını kullanmak aslında biraz zor bir iş. Biraz e, birkaç kere yapmış olmak gerekiyor. Kesinlikle bu videoda ben de yapamayacağım. Ama olsun. Mühim olan temiz ve düzgün şeyler çıkarmak kadar e, aslında bu bir araç. Kendimizi e, ifade etme şekli olarak görüyorum ben. Yani hiçbir şey yapmayabilirdim ama bunu yaparak bir parça emek göstererek anneme ne kadar onu sevdiğimi göstermiş olacağım diye düşünüyorum. Ben buna inanıyorum. İnanmayan inanmasın, beni ilgilendirmez. <laughs> Çok da yani.
Ee, ucundan geldiğini gördük. Harika. Bu artık sistemimizin bize düzgün çalıştığını gösteriyor. Annem, annem çok kızacak bana niye böyle pis çalıştın diye. Hemen şöyle bir toplayacağım. Bunu yerine koyayım. Sonra yani toplamak dediğim ya her şeyi arka tarafa atacağım. Hiçbir şey toplamıyorum. Annem gerçekten beni <laughs> bu videodan sonra, anneler günden sonra umarım evlatlıktan reddetmez yani. O biraz orada kalsın. Biz şimdi kağıtlı fırın tepsimizi alalım. Sıkma torbasını şu şekilde tutup yuvarlak olacak şekilde ezan okunuyor. Hadi ezanı bekleyelim. Ve şimdi kaldığım yerden devam edebilirim. Yine aynı şekilde çok birbirlerine yakın olmayacak pozisyonda, ne çok büyük ne de çok küçük. Yani kandil simidi boyutu diyebiliriz buna. Bu şekilde yuvarlaklar. Klasik yediğimiz e, beze çeşitleri. Ama ben şimdi e, Anneler Günü spesiyeli olarak kalp yapmayı deneyeceğim. <laughs> İlk defa deneyeceğim. Bilmiyorum. Umarım yapabilirim. Ya şu ortaları yapacağım. Bence şu anda çok tatlı oluyor bu. Çok beğendim. Yaşasın. Ay çok güzel oldu. Ay bakın göstereyim size de. Şu şekilde gör ne oldu görüyorsunuzdur inşallah. Çok sevimli oldu. Bayıldım. O zaman ben kalp şekline devam edeceğim. Biraz bu şekilde yapalım. Sonra kırmızı olarak devam ederiz. Evet, minik minik bezeler yaptım. Bu tepsiyi buraya koyacağım. Sıkma torbamı atmıyorum. Sıkma torbamdan yine e, kullanacağım çünkü buraya koyacağım. Şimdi az önce söylediğim gibi kalanını kırmızı yapmayı deneyeceğim. Bu gıda boyasının yardımıyla. Yavaş yavaş da anlatacağım çünkü sıvı bir gıda boyası olduğu için e, bir anda boca edersem bütün elde ettiğim merengin o güzel kıvamını yitirebilirim. Bu yapmak istemediğim bir şey. Şu anda üç damla damladığını gördüm. Hemen cıvıklaştırdı ya.
Şöyle, şu an çok böyle tatlış bir pembe gibi oldu. Ya kıpkırmızı olursa zaten muhtemelen bu çok ağız boyayan bir şey olacağı için pembe ve kırmızı arasında bir şey çok sevimli olacaktır. Zaten amaç kıpkırmızı bir şey vermek değil de daha sevimli renk olsun yani. Şimdi burayı güzelce kazıyalım biz. Renkli de bir şey olduğu için bunu düzgün karıştırmam çok önemli şu anda. Şöyle. Gayet güzel. Yine ilk doldurduğumuz gibi sıkma torbasını ağzını açarak doldurma işlemini gerçekleştireceğim. Şimdi alt üst turboda yüz dereceye ayarlayacağım. Evet. Fırının ısınmasını bekleyeceğim. Bu arada e, bir aksilik var galiba. Fırınımı alt üst yüz derecede ve turbolu olarak ayarladım. Şimdi geri kalan kırmızı kısmını yapacağız. Yine az önceki gibi buralarda kalanları burayı çok güzel bir şekilde kavradım. Burası böyle çok güzel renkli bir şey olacak bence. O yüzden kalbe devam edeceğim. Tepsimin son hali bu şekilde gözüküyor. Bakayım nasıl gözüküyor. Harika. Bu şekilde gözüküyor. Ee, şimdi bunu fırına koyacağım. Haydi fırına gidelim. Fırına gitmeden şunu götüreceğim. Kesinlikle <laughs> bunsuz iş yapamıyorum. O yüzden safety first. Bezelerim fırında bir buçuk saat pişecek. Bayağı bir şu anda piştiler. Çıkarmaya yakın Bir zamandayım. Bu arada ben de biraz konuşmak istedim. Ben mutfakta olmayı çok seviyorum aslında. <laughs> Çok beceremiyorum ama yine de seviyorum yani. Güzel bir bence stres dağıtma yöntemi. Burada da çiçeklerimi <laughs> bulmuşken güzel çiçeklerime birkaç bir şey söylemek istedim. Siz bir buçuk saat pişirirseniz çok güzel olacaktır. E, hatta yani bunu ne kadar uzun pişirirseniz o kadar iyi olacağı söyleniyor. Biz en fazla bir buçuk saat pişiriyoruz. Daha azını pişirirseniz ama e, fırına da bağlı tabii bu. Biraz böyle yapış yapış kalabiliyor, ıslak kalabiliyor. Ama bir buçuk saatin üstünde de ne bileyim hiç denemedik ama biz genelde işte doksan dakikaya yakın bir zaman diliminde pişiriyoruz. Bakalım annemin tepkisini çok merak ediyorum. Annem hiç görmedi. Yani ne yaptığımı biliyor ama nasıl bir şekilde yaptığımı bilmiyor. Bilmiyorum yani, çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. Pişip pişmediğini anlamak için yetmiş beşinci dakikada e, fırının kapağını açtım. İçerisinden bir küçük bezeyi aldım, tattım. Bir on beş dakika daha bence pişmeye ihtiyacı var. Aslında bu sefer biraz ince olmasına rağmen niye bu kadar geç pişti? Sanırım fırındaki bir problemden kaynaklı. Çünkü fırınımız bugün bayağı problemliydi. Bazen işte böyle işleri yaparken çok güzel ama mutfağı toparlamaya gelince eyvah diyorsunuz. Kim toparlayacak? Keşke bir parmağımı şıklatsam da toparlanmış olsa. Bakın şimdi ben nasıl yapacağım. Yaptım. Artık tertemiz bir. Hatta temizliğimizin müthiş simgesi olarak sarı bezimizi astık. Meraklı bir minik. Geri dön. Geri dön. Bir on beş dakika daha pişmesini bekleyemeyeceğim için önce şu fırını bir kapatalım. Evet. Şimdi eldivenimi giyeyim. Çok güzeller. Gerçekten çok güzel gözüküyorlar ya. Evet, şurada yediğim bir tane var. Evet. Mükemmeller. Şöyle koyalım. Harika gözüküyorlar ya. Bayıldım. Servis edeceğim kaseyi aldım da geldim. Bu dakikadan sonra çok da bir işim kalmadı açıkçası. Servis edeceğim kasenin de içini bu şekilde yapmıştım. Şimdi şu anda hala çok sıcaklar ama ben daha fazla dayanamıyorum. Bu şekilde süslemeye başlıyorum. Bakar mısınız? Çok güzel gözüküyorlar ya. Böyle. Şimdi biraz daha. Ya bayağı bunlar Aleyna Tilki klibinde oynayacak derece tatlılıkta olmuşlar. Sakın Aleyna Tilki benden bu fikri falan çalmasın. Tamamen bana özgü bir şey.
Şu anda bu şekilde gözüküyor. Canınızı hiç çektirmek istemem ama gerçekten çok güzel. Ayrıca çok kolay. Hemen kalkıp yapabilirsiniz. Oo, bir problemimiz var galiba. Ben bu kapağı hiç düşünerek tasarlamamıştım bunu. Buna da bir çözüm bulacağım. Madem kapatamıyorum o zaman eldeki bütün hepsini koyayım. Çok sevimli bir şekilde dursun istedim. Şimdi anneme servis etme zamanı. Anne. Hazır mısın? Darararam.
Aa! Sabahtan beridir bunun için mi beni şey yapmadın, mutfağa almadın? Aa, çok güzel.
Evet, yani sabahtan beridir bununla mı uğraşıyorsun diyeceksin sandım bir an. Ama öyle deseydin çok güzeldi.
Muhteşem.
Şu bidonumuz çıktı anne, senin için problem olacak mı?
Hayır.
<laughs> Süper.
Aa, şu an gözüm alamıyor.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Senin anneler günü için söylemek istediğin birkaç bir şey var mı?
Ay, mutlu ettin beni.
Evet. Ettim evet.
Güzel kızım benim.
<laughs> Evet güzelim evet.
Ay, çok mutlu oldum.
<laughs> Şöyle son bir kez bakalım. Ya. Hadi yiyelim.
Muhteşem olmuş. Ellerine sağlık güzel kızım.
Evet. Doğruyu söyle. Tek başıma bir şey yapabilmem seni şaşırttı mı?
Çok. Hem de ne kadar çok bilemezsin.
Anne demek sen bana beceriksiz demek istiyorsun yani. Ha?
Sana hiçbir şey söylemiyorum henüz.
Ha? Bana beceriksiz diyorsun.
<laughs> Hayır, hiç de demiyorum.
Beğendin mi?
Çok güzel vallahi, hiç yemedim.
Yedin mi? <laughs>
<laughs> Gör <laughs> Görüntüsü güzel ama yani şu an hiç fırsatım olmadı Melis.
Niye yemedin? Güvenemiyorsun değil mi yemeğe? Hı? Hadi canım, hadi bir tane al oradan.
Dedikodu yapmaktan.
Hadi at ağzını oradan bir tane görsün el alem.
Biliyorsun ben gecenin bir yarısı yemiyorum.
Evet ama benim için yiyecek.
Ama şu minik bir şeyi alacağım.
Evet.
Yemedim biliyorsun gece.
Tabii bu anneler günü hediyesi olabilir ama bundan en çok faydalanan babam mı ben mi olacağız? <laughs> Annem asla tatlı bir şey tüketmediği için. <laughs> Bu konuda en çok herhalde ya babam ya da ben mutlu olacağız. Bakalım artık önce hangimiz kaparsa.
Hmm. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Ben de bir tane yiyeyim bari şöyle şekilli şukullarından. Şunu.
Kıyamadım ya.
Ay hepsi de çok güzel anacığım, hangisini yesek?
Evet ya.
Bunu yiyeyim. Aa. Ah, çok güzel.
Hmm. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Kendim yaptım, kendim yiyorum. Hmm. Kapanış yapacağız şimdi anneciğim. <laughs> Anne onu da al. Şimdi kapanış yapıyoruz ya. Ne diyeceğiz?
Ne diyelim?
Kanalıma abone olun diyeceğiz.
<laughs> Kanalıma abone.
Videomu beğenmeyi unutmayın diyeceğiz. Eğer tarifle ilgili merak ettiğiniz bir şey varsa alta yorum bırakın. Uzmanıyla birlikte size yanıtlayalım diyeceğiz. Ne diyeceğiz?
Tabii ki abone olmayı unutmayın kanalımıza.
Evet. Bir de ne yapıyoruz? Beğeni butonuna basmayı unutmuyoruz.
Basıyoruz tabii.
Bir şey düşüyor anne, orada bir şey oluyor <laughs> çıtır çıtır.
Ne oluyor?
Bilmiyorum.
Allah Allah.
Galiba yağlı kağıttan geliyor ses. Sizi çok seviyoruz. Buradan bütün annelerin, kadınların, doğurabilen bütün varlıkların Anneler Günü kutlu olsun.
Evet. Herkesin anneler gününü kutluyoruz.
Evet. Sizi çok seviyoruz kadınlar. İyi ki varsınız. Olmasanız <laughs> olmazdık.
Aynen öyle.
Hoşça kalın.
İyi. Hoşça kalın.